Ya bilmiyorum, bu kadın bana biraz itici geliyor. Ryan Reynolds oyunculuğu hep aynı adamı oynuyor gibi geliyor bana zaten.
Ha.
Scarlett'i de aldatan geçmişinde. <laughs>
Boşanmasalardı Scarlett'in kocası olarak kalacaktı.
Scarlett'e Ryan'ın karısı demeyiz mesela.
Hmm.
Ryan'a Scarlett'in kocası derdik. Uf.
<laughs>
It Ends With Us diye bir film vardı. Bunu izledim. Blake Lively oynuyor. Justin Baldoni yönetiyor. Deadpool'un karısı olan Blake Lively oynuyor. Deadpool ve Wolverine çıktığı dönemde çıktı bu film. It Ends With Us. Ve o yüzden orada hatta Barbenheimer gibi bir ikili film birbirlerini hype'layacaklar gibi bir şey yapmaya çalıştılar. Ryan Reynolds'la Blake Lively pompaladılar filmleri, böyle birbirlerinin reklamını yapmaya çalıştılar falan. Deadpool'la beraber yürütsün istedi galiba hatun. Ama çok büyük drama kopmuş orada. Çünkü kadın sürekli bu filmi şey olarak tanıtmış. Çok güzel bir romantik komedi, çiçekli elbiselerinizi giyin ve gelin, herkes çiçeklerini taksın falan diye tanıtımını yapıyor. Fakat film aslında abuse ne demekti? Abusive Türkçe'ye geçmiş bir şey galiba. Türkçesini şu anda aklıma gelmedi. Yani bu manipülatif, böyle hatta zarar vermeye giden bir ilişkiden bahsediyor aslında film.
Toksik.
Bayağı toksik bir ilişkiden bahsediyor ama bu abuse'u, abusive'i görme kapasitesinden de bahsediyor. Yani çünkü şey vardır ya, ya o sevdiğinden yapıyor. İşte o şey yaptığından aslında öyle bir insan değil. O anda işte o sinirlendi gibi, biraz önce konuştuğumuz şey gibi. Hani şu anda ayrı bir video olarak izliyorsanız Gökhan yanında böyle sadece konu mankeni gibi oturuyor olabilir. Bu filmi sadece ben izlediğim için <laughs> ben konuşuyorum. Kendisi dinliyor. Her zamanki gibi bizim ilişkimizde dinleyici, en güzel dinleyici <laughs> Gökhan. It Ends With Us tanıtım itibariyle çok kötü tanıtmış işte Blake Lively ve üstüne böyle tanıtıp da filmin aslında çok dramatik şeyler içermesi. Filmde çünkü gerçekten bazı yerlerde, film çok uzun bu arada ve bazı yerlerde ben bile ürktüm. Yani ürkülecek ne var bu filmde diyebilirsiniz belki ama kadının bir yerde, kadın o kadar korkuyor ki yani adam erkek işte eski sevgilisiyle ilgili bir şeyden bahsediyor. Tartışma çıkacak aralarında. Kadın diyor ki okumak istemiyorum. Adam diyor ki oku diye zorluyor. Burayı okuyacaksın, oku oku falan diye zorla okutuyor ona. Oradan bir şey anlaşıldığını, anladığını söylüyor ve kadına tecavüz ediyor. Bu sevgililer beraber ama kadın diyor ki hayır istemiyorum şu anda lütfen diyor, hani te- tartışma çıktı aralarında. Çünkü bu yüzden sırf erkekliğini göstermek için kadını itiyor, ediyor, koltuğa doğru itiyor falan, üstüne çöküyor, ellerini tutuyor.
Sonra boynunu falan ısırıyor galiba. Normalde bu çok şehvetli bir seks olabilir bu arada. Ama kadın ağlıyor o sırada ve yapma diyor. O kadar kötü ki, o kadar kötü bir sahne ki bu. Çok kötü bir şey <laughs> gerçekten. Tüylerim diken diken oldu. Ve bu tetikleyebilir birçok insanı. Böyle şeyler yaşayan o kadar çok insan var ki. Buna rağmen bu filmi <laughs> böyle bir romantik komediymiş gibi tanıtması hani çok gerçekten eleştirilen bir şey olmuş. Ben de hak verdim hakikaten eleştirilmesine. Film dediğim gibi biraz tetikleyici olabilir. Gereksiz uzun. Bence anlatacağı şeyi çok daha kısa bir şekilde anlatabilirdi. Kitaptan uyarlanmış. Kitabını yazan insanın da daha önceden başka bir kitabı varmış galiba ama genelde böyle bir şey yazıyormuş sanırım. Çok detaylı bilgim yok. Bu filmde böyle bir film. Bir de bir yeriyle ilgili mesela orası da komik geldi bana. Bir yerini işte şey diye röportaj vermiş Blake Lively. İşte biz Ryan'la her şeyi beraber yaparız. Hatta bu şeyden benim oynayacağım filmden bir sahneyi o yazdı falan diye. Yazdığı sahne de şey, adamla tanıştığında adam işte ben beyin cerrahıyım diyor. Kadın da gülüyor. Aa, gerçekten beyin cerrahı mısın diye. Beyin cerrahı olmak çok komik bir şeymiş <laughs> gibi yani buna niye bu, bu sahneyi niye övüyorsunuz Ryan yazdı diye. Bu bir. <laughs> İkincisi bu yani hiç anlamsız, o kadar anlamsız ki. Ve oynayan adam çok yakışıklı bir adam ve o adamla yönetiyor da aynı zamanda ama Blake Lively ile yine aralarında bir sıkıntı çıkmış galiba.
P R için
İkisi de yapımcı, şeyin, filmin yapımcıları. Bir sıkıntı çıkmış galiba. O yüzden de bir ayrı bir drama dönmüş. Ama bu tanıtım için mi özellikle yapılan bir şey ondan emin değilim ama bilmiyorum. Yine ya bilmiyorum, bu kadın bana biraz itici geliyor. Ya ismini söylemedim. <laughs> ee,
öyle bilinecek değil mi artık yani?
yani Ryan Reynolds da bilmiyorum. Deadpool dışında bilemiyorum. <laughs> Ha, Free Guy'da da tatlı. Ya Ryan Reynolds oyunculuğu hep aynı adamı oynuyor gibi geliyor bana zaten.
Ha.
Hep aynı adamı oynuyor ve e, o kadar çok reklam yapıyor ki adam zaten o. Hani belli ki adam zaten o adam.
<laughs>
Yani oyunculuk yapmıyor. Ve sürekli komedi takılan ve ayrıca gevşek.
Sinemanın gevşek karakteri. <laughs> Nerede lazımsa bulup alıyor.
Ayrıca şeyi de aldatan, Scarlett'i de aldatan geçmişinde. <laughs> Bir adamsın sen yani. Falan.
Mesela boşanmasalardı Scarlett'in kocası olarak kalacaktı.
Evet.
<laughs>
Scarlett'e Ryan'ın karısı demeyiz mesela.
Hmm.
Ryan'a Scarlett'in kocası derdik. Uf.
<laughs>
<laughs> Bu filmde böyleydi. Geçiyorum.